Komşuma o kadar anlattım. Yatak hayatımı bile anlattım. Özel ilişkimi en ince ayrıntısına kadar anlattım. E şimdi sen ne sanıyorsun hayatım? Onun kafasında senin eşin şekillenmiyor mu? Bir şey söyleyeceğim. Rahmetli anneannemin bir lafı vardı. Sokma akıl olma kızım derdi. Sokma akıl olmayın hayatım. Olmayın. Onun lafıyla bunun lafıyla hareket etmeyin. Hele ki o komşulara. Bazen bak şimdi geliyorlar bana. Bazen o yakın arkadaş adı altında, hatta bazen akraba bile. Anlatıyorsunuz ilişkinizi bir güzel. O şöyle, bu böyle, bana bunu yaptı, bana şunu yaptı. Bir de onu vesile kılıyorsunuz. Bir de o kişi arıyor, sizin eşinizle konuşuyor. Aman Allah'ım. O ona bir şey anlatırken, bu buna bir şey derken birbirlerine uçuşuyorlar. Oluyor hayatım, oluyor. Çok yaşıyoruz işte, çok görüyoruz yani, örnekleri çok. Sen hatasını, kusurunu anlatıyorsun. Bir yol arkadaşlığı istiyorsun ki ya bana bir destek ol, bir şey yap. O ne yapıyor? Senin eksiklerini bir güzel görüyor. Aa, bunun eksiklerinin olduğu yerde ben bunu tamamlarım diyor. Tatlı dille, güler yüzle, son söyleyeceğini başta söylemeyerek ince ince işliyor, nakış ediyor o eşine. Adamın da eğer gönlü varsa, ilgi açlığı da yaşıyorsa, bir de fıtratta bozuksa, karakterli bir duruşu, sağlam bir oturuşu, duruşu da yoksa e zaten bir güzel birbirlerine uçuşuyorlar. Sonra ne oluyor? E ben uçuştum. Sen beni dinlemedin. Ben ilgi eksikliği yaşadım. O beni çok güzel dinledi. O benimle konuştu. E ben böyle olacağını sanmamıştım. Hadi gel bir daha başlayalım. Yani yapmayın hayatım. O yüzden e, birazcık gerçekten kimle takıldığınız, kiminle görüştüğünüz, kimi evinize aldığınız çok önemlidir. Lütfen kıymet, değer verdiğiniz, sınırlarınızı koruyabildiğiniz, hayır diyebildiğiniz, her şeyinizi anlatmadığınız, böyle daha güzel, daha keyifli vakit geçirebildiğiniz ama ayrıntısına kadar secerenizi dökmediğiniz bir arkadaşlıklarınız olsun, kurun. Çok öyle herkesi de evinize almayın, herkesin evine gitmeyin mümkünse.